Görsel iletişim tasarımı lisans mezuniyeti üzerine yüksek lisansta özellikle sinema ve televizyon bölümünü tercih etmenizin sebebi nedir?
Aha,
Ve çalışmalarınızda bu karma eğitim geçmişinizden nasıl faydalanıyorsunuz?
evet. Şöyle, sinema istememin sebebi gene aslında hikaye anlatımı üzerine. Yani senaryo teknikleri öğrenmek için ben biraz da sinema istedim. Çünkü video üretimi, prodüksiyon süreçleri büyük oranda aynı. Ancak bir hikaye anlatımı, o kahramanın yolculuğu dediğimiz şeydeki o hikaye anlatımı çok değerli. O anlamda gene kendi okuluma <laughs> dönüp sinema üzerine okumak istedim. Çünkü görsel iletişim üzerine bir şey daha uzmanlaşmaktansa farklı bir şeyden devam etmek istedim. Bu tabii ki çok güzel bir katkı sağlıyor. Çok disiplinli çalışmak tabii ki aslında kafada karıştırıcı bir şey ama bir yandan da çok güzel bir şey. Çünkü her şeyi planlayabiliyorsunuz. Yani süreçleri bilmek, tasarım sürecini bilmek, hikaye anlatım sürecini bilmek, video aşamalarını bilmek, yapmak istediğiniz şeyi önden çok net planlamanızı sağlıyor. Yani kendi adıma söyleyeyim. Ortaya çıkaracağım bir şeyin ön çalışması daha güçlü oluyor. Bana böyle bir şey sağladı. Bir de şöyle bir durum da var. Kendi işimi, sektörel olarak kendi işimi yaparken, yani sanat dışı endüstriyel olan tarafı söyleyeyim. Aslında çokça kendimi sinema filmleri, belgesellerin içinde buldum. Dolayısıyla oradaki bağımsız projeler beni daha çok çekti. Yani bir markaya çalışmaktansa bağımsız bir yönetmene çalışmak ya da daha şahsi bir şeyler yapmak daha çok çekti. Dolayısıyla sinemada da biraz okuyarak kendi işlerimi yapabileceğimi düşündüğüm için hem okudum hem de şu faydasını görüyorum yani.